Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da ev yapıyoruz. Ama hadi başlayalım. Şimdi ben bu evi yapmak istiyorum. Oynamaya hazır mı yapsam? Yoksa dekore etmeye hazır mı yapsam? Dekore etmeye hazır yapacağım. Gelin bakalım. Geldik. Şimdi kapımız. Çok güzel bir ev. Yeni güncelleme gelmiş bu arada, ben bunu bilmiyordum. Şöyle bir güncelleme. Hava yarısına batabiliyor. Bunu da şimdi size söyleyeyim. Hadi bakalım geçelim. İlk önce bu kattan başlayacağım. Ay, karakterlere girdim yanlışlıkla. Haydi bakalım. Şuraya şöyle bir şey koymayı düşünüyorum. Ve böyle bir şey koyduğum zaman şöyle arkasına perde mi koysam? Yoksa merdivene mi koysam? Hatta şu perdeyi kaldıracağım. Ve bir dakika, çok ses geliyor. Duvara şunu asacağım. Ondan sonra gelip anahtar neredeydi? Anahtar neredeydi? Anahtar. Ha, burada. Bunu böyle takarım ben olsam. Benim zaten. Ve yanlarına da şöyle güzel bir şey yaparım. Bir dakika. Çok güzel olur böyle. Yani çok tatlış durur. O yüzden yapmanızı tavsiye ederim. Ben şuraya saat beklemek istiyorum. Neyse hadi. Ben tabii çiçek falan sevdiğim için dışarıyı çiçeklerle dolduracağım.
Dışarıya şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ama herkes bana çok aşk kokuşuk olacağını söyledi. Çok güzel olmaz mı öyle? Lütfen onu da bir yazın, yarın yapacağım. Hatta yazmanıza gerek yok. Direkt güzel olmuş, kötü olmuş deyin. Çünkü ben direkt yapacağım bunu. Yapacağım için direkt güzel olmuş yazın ya da kötü olmuş. Hadi bakalım. Şimdi yere halımızı serelim. Ve diğer tarafa geçelim. Ve bir dakika. Tamam. Şimdi burasına gelelim. Burada ben olsam, yani benim. Neden ben hep ben olsam diyorum ki? Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Çünkü her zaman ben olsam dediğim için ağzıma tutulmuş yani. Şöyle bir şey yapayım. Çok tatlı oldu. Ama her zaman ortaya da yani şey koymak gerekmez. Yani ben şunu koyarım. Bir dakika, yatak ne alaka? Çıkamıyor. Şu ortaya tam uyacağı için şöyle bir şey koymak istedim. Ve mutfağa girip buranın mutfak olmasını düşünüyorum. Siz de lütfen yazın. Aslında arkadaşım, bir tane arkadaşım bana şuraya dolap koymamı söyledi. Ama işte buradan da şöyle çık gir çok zor olur dedim. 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 Ve ikinci arkadaşım da buraya masa yap dedi. Bir dakika, şu şuraya masa yap dedi. Onu da bir şimdi deneyeyim. Bak masa güzel olur ama işte yolu kesiyor. O yüzden masa yapmayacağım. İkisini de şeyini dinlemeyeceğim. Kendim yapacağım direkt. Şöyle. Yengeç gelmiş. Neyse. Ne koysam ne koysam. Arkadaşlar bunlar ısınmıyor.
Bak şöyle daha güzel olur. Bakın arkadaşlar, şöyle daha güzel olur. Ama işte saçma mı olur onu da düşünemiyorum. Şunları birazcık daha yakınlaştırsam, şurası küçük olsa. Güzel olur mu? Olmaz. Ya da olmaya olabilir. Neyse ben eşyaları koyayım arkadaşlar. Tamam, burası hazır. Hatta buraya şey koyduğumu fark ettim. O yüzden şöyle yapacağım. Buraya da masamı koymayacağım hatta. Ben şuraya şunu koymayı düşünüyorum ama işte dışarıya ondan koydum. Buraya şöyle bir tane öylesine böyle havalanma masası. Tamam. Şöyle daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Böyle. Arkadaşlar ben aralarını durdurmam zorundayım. Çünkü zamanım bitiyor. Yukarı kata çıkıyoruz. Ben en son bütün evi birlikte göstereceğim. Arkadaşlar şimdi benim evim bitti ve size tavsiyelerimde bulunuyorum. Birincisi böyle yapabilirsiniz. Böyle. İkinci katını da göstereceğimdir. Buraları böyle de doldurabilirsiniz. Bir de bunun doldurulmuşunu göstereceğim. Üçüncü kata geldik. İkinci kata geldik. Şimdi burası anne ile babanın odası. Şöyle buraları dolduracağım. Siz buraları istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ablanın odası, tuvalet ve küçük kardeşin odası. Bu kadar. Görüşürüz. Beklemede kalın.